That's my best friend.
Merhabalar, Perla Fit kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu ilk videomuz olacak. Bu yüzden bu videoyu biraz kanalın tanıtımına ve sizinle tanışmaya ayırmak istedik.
Aynen.
Ben İnci Demir, Medipol Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi'nde okuyorum. Şu anda öğrenciyim. Ancak bu sene tabii okulumu dondurdum. Bazı sebeplerden ötürü karantina olsun, kendi yapmak istediklerime zaman ayırmak olsun. Siz de biraz kendinizden bahsedin hocam.
Tabii ki memnuniyetle. Barış Anlatıcı. Ben de <laughs> İnci'nin eğitmeniyim. İnci en değerli öğrencilerimden, en düzenli gelen öğrencilerimden biri. Bu vesileyle tanıştık ve 2010, 2021 yılı için bu süreçte böyle bir karar aldık. Yayınlara başladık. İBE ilk yayınımız. Kendimden bahsetmek gerekirse ben 20 yıldır, 20 yıldan fazla zamandır profesyonel olarak ama yaklaşık 40 yıldır da sporun içinde olan birisiyim. Evet.
Ben de çocukluğumdan beri sporla iç içe büyüdüm. Hani babam aşıladı bana aslında spor sevgisini. Küçüklüğümden beri ekstrem sporların dışında neredeyse her türlü sporu yaptım. Yani badminton oynadım, voleybol oynadım, basketbol, tenis, buz pateni, her türlü bir çocuğun yapabileceği sporu denedim. Çok zevk alarak yaptım. Tabii kimse, babam hani beni teşvik etti. O da lise yıllarında çok masa tenisiyle, basketbolla iç içeymiş. Öyle o sevgiyi bana o aşılamıştı. Şimdi hala devam spora.
Süper. Spordan nasılsa daha çok bahsedeceğiz. Biraz diğer şeylerden bahsedeyim ben. Eğitimimden bahsedeyim mesela. Ben de öğrenciyim demek isterdim ama <laughs>
Hayat öğrencisiyiz.
hayat öğrencisiydi. O bayağı arabesk oldu.
Felsefik oldu.
Ben turizm otelcilik okudum. Gastronomi bölümünden mezun oldum. Daha sonra İngilizce öğretmenliği okudum ve yüksek lisansımı da Marmara Üniversitesi'nde spor yönetimi üzerine yaptım. Yani biraz böyle ayrı dallar gibi belki kulağa geliyor ama en başta tabii bu zamana yayılmış bir şekilde ve bir yandan da meslek hayatının içinde devam etti. Yani bir yandan çalışırken esasında bu süreçte bir yandan okudum. Dediğim gibi 20 yıldan fazla zaman oldu eğitmenlik mesleğine başlayalı. Yani bu tabii hani eğitmenlik, eğitmenliğin yanında çeşitli orta üst kademe yöneticiliklerle devam etti. Şu anda da kendi kulüplerimizde, kendi markamızda eğitmenlik yapmaya, spor hizmeti vermeye, wellness hizmeti vermeye devam ediyoruz.
Hani siz profesyonel yanında çocukluğunuzdan beri de spor yapıyorsunuz. Onu da anlatın.
Evet, yani şöyle, evet bir 20 yıldır belki hani bizim fitness endüstrisi dediğimiz endüstride hizmet veriyorum. Ama tabii işin hani sporcu kimliğine bakarsak 40 yıldan fazla oldu, öyle söyleyeyim. Yaşımız da ortaya çıktı. <laughs> <laughs> 40 yıldan fazla oldu. Lisanslı veya lisanssız tabii ki ben de işte İnci gibi birçok branşla uğraştım. Hani tenisinden yelkenlisine, ekstremler de vardı arada. Dağcılık yaptım vesaire. Donma tehlikeleri geçirdim falan. Birçok şey. İnşallah zamanı geldi mi anlatırız. Ortada daha triatlon yoktu. İşte ben çıkardım. Tabii bu tamamen hani böyle profesyonel bir yönlendirmeyle olan bir şey olmadı. Tamamen içgüdüsel. Ve hani böyle evet, yani ben babam asker olduğu için rahmetli babam, biz Gölcük'te, Değirmendere'de ben çocukluğum, gençlik yıllarım geçti.
Bir de yaşadığınız bölgeden, güzelliğinden.
Orada arkamız dağ, önümüz deniz, vaktimiz bol.
Oh.
Bir insan ne yapar? Ben 8 saatimi işte bisiklete binerek, koşarak, yüzerek, işte kayıkla körfezi karşıdan karşıya geçip dönerek falan geçiriyordum yani.
Her imkan var.
Böyle bayağı biz vakti zamanında bir şekilde Iron Man olmuşuz ama farkında değilmişiz. <laughs> Evet, böyle bir çocukluk, gençlik yıllarından sonra da işte yine gönlümüzün olduğu işlerin içindeyiz, işin içindeyiz.
Aynen. Ki
Öyle söyleyeyim.
biz şimdi de pilatesle, fitnessle uğraşıyoruz daha çok. Hani diğer sporlar pek yapılmıyor şu an. Hani malum karantina sürecinde bu takım sporları, rekabet içeren sporları kimse yapamıyor. Biz de hani Barış Hocam da ben de mesela sporu çoğu zaman hani işte vücudumun şurası güzel olsun amaçlarıyla değil, hani spordan gerçekten zevk alarak, süreç kısmından zevk alarak yaptığımız için ve bunu da başkalarına da aşılamak istediğimiz için bu duyguyu, bu süreklilik, alışkanlık, hayat biçimi halini bu kanalı açma amaçlarımızdan bir tanesi de buydu.
Evet.
Aslında ana amacı da buydu. Peki biraz içeriklerden bahsedelim.
Ana amacı da buydu.
Hangi videolarla karşılarında olacağız?
Tabii ki. Şimdi ya öncelikle zaten Perlafit adımız. Sağlıklı ve lezzetli. Sağlıktan bahsedeceğiz. Sağlık dediğimi bunu birçok boyutuyla ele almamız lazım. Hani keza siz bir tıp öğrencisisiniz. Biz de sağlık bilimleri uzmanlığımız, yani spor bilimleri, sağlık bilimleri. Öncelikle sağlık, wellness dediğimiz kavram, zindelik. Bu zindelik tabii nasıl sağlanır, nasıl sağlanmalı, nasıl sağlanabilir? Fiziksel zindelik, ruhsal zindelik, beslenmeyle, dinlenmeyle bunu nasıl takviye edilir?
Evet.
Hani ruhsal zindelik dediğimizde işin psikolojik kısmı giriyor ortaya, motivasyon kısmı giriyor. Yani her şeyle ilgili, hayatın her aşamasıyla ilgili. Bütün bunlardan bahsedeceğiz. Yani çok geniş çerçevede bunlardan bahsedeceğiz. Başlıkları açacağız, çerçeveleri daraltacağız, genişleteceğiz.
Çok kısa birkaç tane spoiler vermek gerekirse video konuları ile ilgili işte mesela kesin olarak popüler egzersizlerden, popüler diyetlerden bahsedeceğiz.
Gözüken o.
Çünkü herkesin kafasında bir diyet var. Herkes bir işte bir de sağlıklı besleniyor derken ona hemen o diyet yapıyor Etiketi takılır. Mesela onun gibi şeylerden işte tartışma konuları üreterek sizle oturup çayımızı kahvemizi alıp sohbet etmeyi planlıyoruz. Yani daha samimi havada tabii ki araştırmalarımızı da yaparak geleceğiz her konu için. Ama tabii ki samimi, sohbet havası.
Şeyde belirtelim. Samimi olacak, sohbet edeceğiz biz burada beraber.
Aynen, belgesel gibi bir şey olmayacak yani.
Evet, daha çok da hani kitabi bilgi evet olacak ama hani burada bir hani akademik kitabi bilgiden bahsetmeyeceğiz. Daha çok yaşanmışlıklar, tecrübeler, hani karşılıklı çünkü İnci'nin de var tecrübeleri, benim de var keza. Bunlardan bahsedeceğiz ve daha çok güncel şeylerden bahsedeceğiz.
Evet, videolarımız çok kısa zamanda yenileri gelecek. Hızlı hızlı çıkarmaya çalışıyoruz, sizin için çalışıyoruz. O zamana kadar sağlıklı kalın diyoruz. Karantinada kendinize dikkat edin.
Evet, sağlıklı ve zinde kalın.
Videolarımızı takip etmek için abone olmayı da unutmayın.
Lütfen takip edin, abone olun, sevgiyle kalın.